Gemkolik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir site tanıtacağım. Burada gördüğünüz üzere dexalot nokta test nokta com üzerinden bir siteye giriş yaptık. Bu sitenin sistemini ve bize ne gibi yararlar sağlayacağını, artı olarak bize ileride airdrop imkanı verme durumu var mı? Bunları konuşacağız. Şimdi şöyle açıklayayım. Dexalot e, AVAX sistemi üzerinde kendi trade'lerinizi limit order şeklinde yapabilmenizi sağlayacak bir sistem. Yani örnek veriyorum. Nedir durum? Şöyle açıklayayım size. Örnek veriyorum. Siz e, MetaMask üzerinden bir coin alım satımı yapacaksınız. Bu AVAX olsun. E, AVAX'ın şu an fiyatı örnek veriyorum yüz dolar. Siz ama di- diyorsunuz ki ben bunu doksan dolardan almak istiyorum. Binance olsun, herhangi bir e, borsada bunu yapmanız çok basit değil mi? Giriyorsunuz, limit order'ınızı işte doksana ayarlıyorsunuz. Fiyat doksana geldiği zaman sizin emrinizi alıyor ve size o coin'i veriyor. Ama bu MetaMask üzerinde bilirsiniz ki bu sistem o şekilde işlemiyor. Herhangi bir swap sitesine giriyorsunuz ve o anki kur üzerinden sadece alım satım yapabiliyorsunuz. Ee, bu Dexalot ise tam tersi, size limit şeklinde girişinizi limit şeklinde order sağlam, e, order koyup e, coin'i almanızı sağlıyor. Ekstra olarak örnek veriyorum, doksandan AVAX aldınız ve siz dediniz ki bu seksen beşe indiğinde e, ben daha fazla zarar etmek istemiyorum. seksen beşte bunu satmak istiyorum dediğinizde bu sistemde tekrardan buna stop koyabiliyorsunuz. Aynı borsadaki limit işlemlerinin aynılarını burada yapmanızı sağlıyor. Şu an beta sürümde biz bunun testnetini kaçırdık. Testnet'te airdrop dağıtılacağını söylemişlerdi. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şu an sistem beta sürümünde ve genelde bu tarz sistemlerde beta sürümünde işlem yapanlara da airdrop veriliyor. Şu an şöyle açıklayayım. Herhangi bir açıklama yok. Hani beta sürümünde işte trade yapanlara şu kadar airdrop vereceğiz gibi bir açıklama yok. Sadece kendi fikrimi size söylüyorum. Eğer ileride airdrop imkanı olursa beta sürümündekileri de verme şansı olduğu için size nasıl trade yapılabileceğini, bu siteyi nasıl kullanabileceğinizi şu an gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz üzere bu sistemde şu anda AVAX B T C paritesi ve AVAX U S D T paritesi var. Bu iki parite, e, şu an için sadece iki parite. Bu ileride daha fazla artacaktır. Şu an beta sürümünde olduğu için durumu bu şekilde. Geldik yukarıdan Connect MetaMask diyoruz. Burada bize işte şu kısımları onaylamamızı istiyor. Onayladım ve geldim. Burada benim test, e, ağım olan Fuji'ye geçiş yapmamı, approve'lamamı söylüyor. Tamam dedim ve burada bana diyor ki Fuji ağına geçmen gerekiyor diyor. Fuji ağına geçiş yaptım. Şu anda tekrardan sitemiz yükleniyor.
Yükleme işlemi gerçekleşti. Fuji ağındayız ve tekrar yukarıdan tıkladığım zaman benim burada üç tane wallet'ım var. Hatta aynen. İlkine tıkladım. on adet işte Fuji, e, Fuji ağında sanal param var. Buna sonraki dedim. Connect dedim. Şu anda burada connected olduk. Geldik şimdi örnek veriyorum AVAX U S D T kısmına. Trade'e tıkladım. Şimdi diyor ki bana sizin burada U S D T'niz yok diyor ya da AVAX'ınız yok diyor. Çünkü benim hepsi wallet'ımda. Geldim. Deposit dedim. Burada işte e, bana birkaç e, onay vermem gerektiğini söylüyor. Buraya ben dedim ki ha pardon, benim U S D T'm yoktu. Çok özür dilerim. AVAX kısmına geldim. on AVAX'ım vardı. Buraya geldim. Buraya on dedim. Ya da burayı direkt dokuz diyeyim. Şu an bu kadar AVAX'ın olmadığını söylüyor. Bunun sebebine bir gelelim. Bu ağımızı biz bire değiştirmemişiz. Sizde büyük ihtimal böyle bir durum olmayacak. Çünkü bende iki tane account var. bire geldim. Buradan dokuz, sekiz tanesini ben e, sisteme atmak istiyorum. Burada işte bir miktar komisyon vesaire diyor. Bunların hepsi testnet üzerinde olduğu için sizden giden ya da e, size kazanç sağlayacak hiçbir şey yok. Bunu onayla dedim. Şu an bir onay işlemi bekliyoruz. Evet. Şu anda onay işlemimiz gerçekleşti. Şurada portföy kısmında sekiz adet AVAX'ımızın olduğunu görüyoruz. Şimdi geldik burada. Ee, şöyle. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor? Şimdi diyorum ki ben order kısmına geldim. Burada açık orderlarım, kapalı orderlarım. Şimdi trade kısmındayız. Şimdi ben diyorum ki market order şu an aktif değilmiş. Direkt limit order yapmamız gerekiyor. Ben diyorum ki e, AVAX satmak istiyorum diyorum. yedi adet AVAX'ı yanda order e, listemizden mesela ne kadardan alıyorlar? Şöyle diyelim. doksan dokuz U S D, yani doksan dokuzdan, gerçi dört adet var burada. yüzden fiyat yüzden ben yedi tane AVAX'ımı satmak istiyorum dedim. Buradan hatta bunu beş yapalım. Gönder diyorum. Burada diyor işte yüzde beşlik bir e, şey olabilir diyor. Limit more'dan yüzde beş last price. yüzde beşlik bir fark olduğunu söylüyor. Bundan emin misiniz diyor. Ben eminim diyorum. Ben vereceğim abi diyorum. Direkt geldim, onayladım. Binance tarafından öyle bir iletim durumu varmış Binance order'ıyla. Gördüğünüz gibi şu an yüz dört oldu. Şu an burada çok uçuk fiyatlar var. Bunun sebebi şu an testnet ağında olması ve buradaki orderların çok olmamasından dolayı. İlerideki buradaki ilerideki durum ileriki günlerde buradaki durum değişecektir büyük bir ihtimal. Şu an elimizde beş yüz yirmi dört adet U S D T oldu. Çünkü ben beş tanesini satım yaptım. Şimdi ben hatta şimdi diyorum ki Ya yüz otuz fiyat yüz otuz olduğunda ben iki AVAX daha satayım diyorum. Bunun da onayını veriyorum. Bunun onayını verdim. Şu an bu işlemi bekliyorum. Şu an benim order'ım şöyle otuz üç aylık göstersin. Benim şu an buradaki order'ım burada duruyor gördüğünüz gibi. Eğer fiyat yüz otuza geldiği zaman iki adet AVAX satımı gerçekleştirecek. Bu order'ım burada dursun çünkü Fuji ağında benim açıkçası AVAX'a ihtiyacım yok. Bu burada durdu. Şimdi satımı yaptık. Şimdi gelelim bir de alım yapalım. Belki ileride bize bundan dolayı airdrop <laughs> şansımız olur. Şimdi yüz on sekizden bir tane AVAX alayım. Ne diyor? Minimum trade. Ee, şöyle yapsak. Hı. Şimdi şöyle bir durum var. Burayı bir yapalım. Diyor ki iki yüz elli diyor minimum yap, yapmamız gereken. Yani şuradaki U S D T miktarını iki yüz elli yapmamız gerekiyor minimum. Bunu üç yaptığım zaman zaten üç yüz elli dört dolar olacağı için şeyi karşılamış oluyorum, isteği. Bunu buy dedik. Okey dedik. Şimdi bu price'tan o price buradan gitti mi? Yok. Şu an buraya geldi benim şeyim, e, emrim. Bakın hemen onu da göstereyim. Bak al emrim şu an en üstte. Buradan biri bana satış yaparsa bu, e, alım işlemi de gerçekleşmiş olacak. Bu da burada dursun. Şimdi size burada şunu göstermedim. Daha önceki videolarda bende olduğu için. Şimdi, e, şöyle açıklayayım. Şu an burada gördüğünüz üzere benim iki AVAX'ım Fuji ağında var. Şimdi bu Fuji ağında ben AVAX'ı nasıl elde ettim? Onu geldik. Şuradaki Google dediğimiz zaman, e, buraya ne yazıyorduk? AVAX yanlış oldu. Fuji Testnet yazdığımız zaman en üstte çıkan musluk adresine giriş yapıyoruz ve buraya bizim adresimizi kopyalıyoruz. Bak burada da hatta diyor ki bu, e, bir beta musluktur diyor. Size verilecek miktarın gerçek olmadığını söylüyor. Ve burada robot olmadığınızı kanıtlıyorsunuz. Buradan gönder dediğinizde size şuraya adresinizi yazdığınızda adresinizi nasıl yazıyorsunuz? Şöyle açıklayayım. Buradan tıkladığınız zaman kopyalıyorsunuz. Bir kopyalama. Buraya gelip sağ tıkla yapıştır yaptığınız zaman adresiniz buraya yapışıyor. Ondan sonra burası aktif oluyor ve tıkladığınızda iki AVAX'ınızı, e, size gönderim sağlıyor. Bu daha önceden on AVAX'tı. Şu an ikiye mi çevirmişler bilmiyorum. Her bir saatte bir buradan tekrardan, e, testnet AVAX'ınızı alabiliyorsunuz.
Bu bazen hatalı oluyor ve bir saat size tekrardan cooldown veriyor. Yani bir saat sonra tekrar e, denemeniz gerekiyor. Bu hata verdiği zaman bir saat bekleyip tekrar denerseniz büyük ihtimal olacaktır. Şimdi geldik. Bu işlemi de açıkladım size. Ben on AVAX'a göre işlem yaptım. Siz iki AVAX aldığınızda burada iki AVAX'a göre işlem yapacaksınız. Herkesten özür dileyerek bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Şimdi e, bu siteyi ben sizinle beraber deniyordum. Ve bu işlemleri anlatırken gözüme bir şey takıldı. Şu kısımda gördüğünüz Faucet kısmı na tıkladığınız zaman benim daha demin anlattığım muhabbet vardı ya, iki AVAX alabileceğimiz musluk muhabbeti. Onu şuradaki kısma tıkladığınız zaman direkt on AVAX'lık e, kısma sizi yönlendiriyor ve otomatik olarak adresinizi dolduruyor. Ben ona tıklamak istemiyorum çünkü adresimin gözükmesini istemiyorum. E, o kısmı siz şu üstte tıklayarak iki AVAX almak yerine tıklayıp on AVAX oradan talep edebilirsiniz. O işlem de aynı şekilde aynı siteye yönlendirecek size. Sadece iki AVAX değil on AVAX alabileceksiniz oradan. O kısmı da ekleme yapayım ve videomuza tekrardan devam edeyim. Ee, şimdi şöyle bir durumumuz var. Bu kısmı bitirdik. Bu açıklamaları da yaptık. Dexalot sistemini de anlatmış olduk. Bu işlemleri tamamladığınızda, burada bir iki işlem yaptığınızda ileride eğer airdrop imkanı olursa siz beta sürümünü test etmiş olacaksınız ve siz de bu airdrop'a hak kazanmış olabilme ihtimaline sahip olacaksınız. Ee, bu sistem kısacası böyle. Burada işlemlerinizi yapın. Şöyle en azından bir Fuji ağında belli bir miktarınız olmuş olsun. Adresi kopyalama kısmını gösterdim. Ama şuradaki dediğim gibi kısma tıkladığınız zaman adresi kopyalamanıza bile gerek kalmayacak. Ve sistemi orada e, direkt sizin adresinizi doldurup sadece siz robot değilime tıkladığınızda robot olmadığınızı kanıtlayıp e, on adet AVAX'ınızı talep edebileceksiniz. E, bu sistemi dediğim gibi sizle beraber denedim şimdi. Bir hatamın olduğunu düşünmüyorum. Eğer olursa Telegram ve YouTube üzerinden alt kısımdaki açıklamaya eklemiş olurum. E, hepinize teşekkür ederim. Bu sistem şu aralar çok AVAX üzerinde konuşuluyor. Bu yakın zamanda güzel bir airdrop verebileceği düşüncesindeyim. E, umarım faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.